30 bin kadınla nasıl birlikte oldum? Not al arkadaşım. 6 ayda bir mutlaka meydana gelen bir köy düğününe köçek olarak katılırım. Efendi gibi dansımı eder, çeker çıkar giderim. 30 bin kadınla nasıl birlikte oldum? İyi dinle. 3 ayda bir mutlaka bir gazeteye girerim. Kendi hakkımda hakaret içeren küfürlü yazılar yazarım. Daha sonra okur, sinirlenirim. Kendimi mahkemeye veririm fakat duruşmaya katılmam. Daha sonra bağlı bulunduğum gazetede huzursuzluk çıkartır, istifamı verir, efendi gibi çeker çıkar giderim. 30 bin kadınla nasıl birlikte oldum? Not al arkadaşım, felsefe edin. Üniversite sınavı sonuçlarını takip ederim. Her sene üniversite kapılarında beklerim. Sonuçlar geldiğinde ilk 50'yi ezberlerim. Cep telefonlarına kadar. Dereceye giren ilk 50 öğrenciyi her gün 7'şer kere cep telefonlarından ararım. Ve tebrik ederim. Pakistan'da çıkan bütün yerel gazeteleri aldırtırım. Bütün gazetelerdeki ilanları takip eder, Pakistan'daki bütün iş ilanlarına CV göndertirim. Her ay 2 tanesini seçer başvururum. İşe alınırsam 2 ay çalışır, huzursuzluk çıkarıp istifa eder, efendi gibi çeker ülkeme dönerim. 30 bin kadınla nasıl birlikte oldum? İyi dinle. 30 bin kadınla nasıl birlikte oldum? Not al arkadaşım. Kafanı ver. Kendi kendime kaldığımda kişisel hijyenime özen gösteririm. Geceleri yalnız yatıyorsam koltuğumun altına mutlaka naftalin, bacaklarımın arasına mutlaka taze sarımsak, eklemlerimin arasına da mutlaka soğan halkaları koyarım. Sabah uyandıktan sonra 1,5 saat suretiyle jogging yaparım. Daha sonra gelir 7 saat çamaşır suyunda bekletirim kendimi. 30 bin kadınla nasıl birlikte oldum? Pazar gününde mutlaka İstanbul'daki 12 ayrı karate okulunu ziyaret ederim. Girdiğim karate okullarında karateciler çalışırken analarına, avratlarına, bacılarına küfrederim. Güzelce bir sopamı yerim. Pazartesi günlerini yoğun bakımda geçiririm. Pazartesi akşam 8 gibi hastaneden ayrılırım. Evime gelirim. 30 bin kadınla nasıl birlikte oldum? Not al arkadaşım. Kafanı ver. Her ayın ilk çarşambası mutlaka yağlanıp Erol Köse ile güreşirim. Daha sonra kara kucak güreşirim. Daha sonra Erol Köse ile halter kaldırmaya giderim. Grip olduğum vakit doktora giderim. Ancak grip doktoruna değil, jinekoloğa giderim. Jinekoloğa grip muayenesi olur. Gripimi jinekoloğa bulaştırıp efendi gibi çeker çıkar giderim. 30 bin kadınla nasıl birlikte oldum?
İyi dinle arkadaş. 30.000 kadınla nasıl birlikte oldum? Not al arkadaşım. İyi dinle. Kendi evimde otururken gece canım sıkılırsa çıkar hırsız kılığında camdan girip kendi evimi soyarım. Daha sonra polisi arar, kendimi ihbar ederim. Yakalatırım. Ekip arabasıyla karakola giderim. Karakola girince nezarette ana avrat küfrederim. Bir güzel sopamı yerim. Sonra anlatacak şeylerim var deyip sorguya çekilirim. 7 gün sorguda kalırım. Çıkar evime gelirim. Restorana gittiğim zaman bana servis eden garsona ve garsonun bütün tanıdığı arkadaşlarına 1000'er dolar bahşiş bırakırım. Efendi gibi yemeğimi yer, kalkar çıkarken tip box'ı yanıma alır, evime öyle giderim. 30.000 kadınla nasıl birlikte oldum? Can kulağıyla dinle arkadaşım, sen de yapabilirsin. Şehirler arası yolda kamyoncuların en fazla durduğu restorana anadan üryan girerim. Masaya otururum, ezogelin çorbası siparişi veririm. Çıplak şekilde ezogelin çorbasını höpürdete höpürdete içerim. Bakan bütün kamyonculara da çay ısmarlarım. Daha sonra delikanlı gibi kalkar, hesabımı öder çıkar giderim. Karşı cinsle ilk buluşmamda özellikle de hoşlandığım bir bayansa gelinlik giyip giderim. Fikrimi zikrimi anlasın diye. Daha sonra kendisiyle beraber eve gelirim, duşa girerim, duştan çıplak çıkıp kendimi dünya haritasına sarıp kızın yanına otururum. 30.000 kadınla nasıl birlikte oldum? Not al arkadaşım. Sen de yapabilirsin.